Evet, herkese merhabalar sevgili dostlar. Kova Burcu Konu kanalından. Evet sevgili boğalar, on üç Mayıs on dokuz Mayıs haftalık burç yorumuna ve kahve falı açılımına hoş geldiniz. Evet, kanala abone olmayı unutmayın sevgili boğalar. Ee, benim güzel enerjilerim güzel boğalara gitsin. Bakalım e, bu hafta boğaları ne bekliyor? Evet, fincanımızı açalım bakalım. Evet sevgili boğalar. Ee, bu hafta şöyle söyleyeyim. Ee, sizin geçen, geçen haftalarda biliyorsunuz ki yeni ay sizin burcunuzdaydı. Ee, Boğa burcu bütün diğer burçlarda zaten etkiliydi. Hem parasal anlamda güzel kazançların olduğu bir dönem oldu. Evet, e, çok temiz çıkmış sevgili boğalar fal. Bu arada yeni haftaya baktığımızda siz biraz stresinizi atmışsınız bu anlamda. Ondan önceki haftalarda bayağı bir stresli dönem geçirdiniz zaten. Ee, şimdi artık böyle bir rahatlama şeyine geldiniz, dönemine geldiniz. Şimdi arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. E, tabii ki boğaların var olan ilişkisinden kaynaklı da tabii ki olabilir bu. E, işte böyle bir dedikodu şeyine maruz kalabilirsiniz bu hafta. E, zaten kolay da değil. Bir kere zaten hemen hemen bütün gezegenlerin siz bombardımanına uğradınız. Geçtiğimiz haftada bu haftanın da etkisini gösteriyor çünkü. E zaten parasal konularda çok söylenecek bir şey yok. Boğalar zaten çok e, güzel bir aydalar. E, diğer burçlara da güzel tarafı, diğer burçlara da etkisi var bunun. Ailesel konularla ilgili şeyler var gündemde boğalar. E, şimdi bazı sizin belki aile üyeleriniz e, sizin var olan ilişkinize karşı biraz şey olabilirler, yani koruma içgüdüsüne girebilirler. E, belki annenizden babanızdan bu aralar bir konuşma alabilirsiniz ya da olacaktır, bilmiyorum. E, ya da evleneceğiniz bir kişinin sizinle ilgili e, belki kararsızlığını belki ailenizde görmüş olabilir. Hani böyle e, belki bu size bazı taraflara uymaz ama e, belki aileniz diyecek ki işte bu kişi bakalım size e, sana uyacak mı, hani yapabilecek mi gibilerinden soru şeyine maruz kalabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Genel itibariyle temiz çıkmış sevgili boğalar. E, iş hayatınız zaten çok stabil bir şekilde gidiyor. Yani onda zaten bir şey göremedim. Ama parasal konularda paraların geleceği tabii ki yerler var.
İki tane böyle uzun boylu kişi çıkmış arkadaşlar. Tabii ki bilmiyorum, sizin çevrenizde olan birileri bunlar. Bu kişilerden iyi bir destek alacaksınız. Çevrenizde böyle birçok kişi var boğaların bu anlamda. Mayıs ayında bayağı güçlü kişileri çevresine toplayacak. Tabii biraz dedikodusal bir şeyler çıkmış arkadaşlar. Bununla ilgili çok takmamanızı öneririm. Dedikodu hemen hemen her insanın hayatında oluyor tabii ki. Ama siz bunlara şahit olacaksınız hatta bazı şeylere de. Yollarınız var sevgili boğalar ama çok temiz çıkmış. Ee, zaten sıkıntınız, sıkıntınızı atacaksınız. Bir tarafa toplanmış ama bu uzun süre yoğun düşündüğünüz kafanızdaki belki evlilikle ilgili olabilir. Belki parasal yönden e, bazı yapacağınız projelerin e, şeylerini tam kafanızda oturmamış olabilir bunlar. Hani acaba yapsam mı yapmasam mı gibi e, böyle bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Çok böyle düşünceli gördüm ben boğaları. Bayağı bir düşünceli çıkmışsınız sevgili boğalar. Ee, tabii ki bu kolay değil. Dediğim gibi yani gezegenlerin arkadaşlar etkisi e, sizin üzerinizde çok fazla var. Yani böyle bir bombardıman gibi düşünün bunu. Birçok gezegenin etkisi sizin üzerinizde olduğu için e, bu anlamda sizi şu an ruhsal anlamda etkileyebilir sizi. E, böyle çok aşırı düşünme, e, çok böyle dağılma gibi bir şeyler olabilir. Hani geçmişten gelebilecek belki bazı şeylerin etkisi de olabilir bu üzerinizde. Bunu mümkün mertebe atmaya çalışın. Zaten iş sahibi olmayan boğalar iş sahibi olacaktır. Yani bir iş şeyine gireceksiniz sevgili boğalar. Bir resmi kurumla ilgili bir şeyler görüyorum yani. Bununla ilgili boğaların e, yani resmi bir kuruma girme durumu olabilir. Kadınlar, erkekler artık neyse. Genel itibariyle söylüyorum. İş beklentisi olanlar güzel sonuç alacaktır bu ay. Zaten Akasha Tritiya on Mayıs dönemi geçtikten sonra umarım dilekleri tutmuştur boğalarda. Evet, sizi boğalar, sizi düşünen biri var. E, fakat siz şöyle bir belki ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Tam olarak benim tahminlerim öyle görünüyor burada. E, siz bir ayrılıp barışmışsınız, öyle görünüyor. Hatta siz artık demişsiniz hani işte bu işi ben artık çözeceğim diye, hani gidip konuşacağım gibilerin. Evet sevgili boğalar.
Evet, üzerinizde bir göz var arkadaşlar. Ee, yani bu da tabii ki belki sosyal medyadan vesaire falan paylaştığınız yerlerden de kaynaklı da belki olabilir. Böyle çekemeyen insanların böyle biraz e, şeyine maruz kalmışsınız. O yüzden bu aralar böyle bir koruma moruma bir şeyler yapın. Bu aralar dikkat edin. Ee, biraz hastalık durumu olabilir. Bu nazarın etkisiyle olabilir tabii ki. O da mevsim geçişlerinde olabiliyor böyle şeyler. Evet, bu ikili ilişkiler konusunda da dediğim gibi arkadaşlar bir karar varacaksınız. Tabii bu verdiğiniz karar da e, yani ilişkiniz olan kişiyle tabii ki e, birlikteliğiniz eğer uzun vadeli olacaksa o kişinin biraz daha tabii şeyine bağlı bir şey bu. E, vermiş olacak karara da bağlı kalmış olacak. Yani siz her ne kadar kendinizi çok fazla bu anlamda yormayın sevgili boğalar. E, hatta bu kişi şöyle söyleyeyim, ateş grubundan birisi. Bu sizin birlikte olduğunuz şu anki kişi büyük ihtimal öyle görünüyor. Bir aslan şeyi gibi çıkmış. Ee, belki aslan burcundan biri olabilir. Genel itibariyle temiz çıkmış sevgili as- boğalar. Aslan diyecektim. Evet. Yani size karşı bir kalp var. Ee, ama bu kalp tam anlamıyla karar vermiş değil. Biraz böyle bir kararsız gibi çıkmış. O yüzden bu belki sizi bu anlamda biraz şey yapabilir, düşündürebilir. Bu düşüncelere dalabilirsiniz bu aralar. Ee, daha o kişinin biraz maddi anlamda biraz kaygıları var sanki, öyle görünüyor. Hani acaba e, olursa hani bunları yaşar mıyım gibi düşünüyor ama siz belki bunu bir anlamda e, bununla konuşarak belki bunu halledebilirsiniz. Yani neticede maddi konular da gelip geçicidir yani. Çok fazla takılmamak lazım. Evet sevgili boğalar. Dileğinizi tutun lütfen, kanala abone olmayı unutmayın bakalım. Benim güzel enerjilerim güzel boğalara gitsin. on üç Mayıs on dokuz Mayıs haftalık açılımı yaptık. Evet, şimdi tabağımıza da bakacağız. Evet, dileklerinizi tutun bakalım sevgili boğalar. Dileğiniz tabağın dışına attı. Şimdi böyle irice yapılı bir kişi çıkmış sevgili boğalar. Boğa da biliyorsun, boğa burcu, boğa da iri bir hayvan olduğu için belki bundan da bir işaret olabilir.
Güzel bir e, birikim yap, yapmışsınız, yani belki de yapacaksınız. Böyle bu anlamda bir karar vermişsiniz ama bunun e, faydasını göreceksiniz sevgili boğalar ileriki dönemlerde. Belki evlenecekseniz eğer bu birikimin güzel bir faydasını göreceksiniz. Böyle bir köşeye toplanmış böyle mal gibi bir şey. Evet, yani eğitim hayatı ile ilgili eğer ki bir şeyler düşünüyorsanız bu da güzel bir şekilde olumlu sonuçlanacaktır. Yani güzel yere yatırım yapacaksınız eğer düşünüyorsanız eğitimle ilgili. Ee, belki bu okuduğunuz okul olabilir. Z harfi çıkmış arkadaşlar. İsminin içerisinde Z harfi olan biri var. Ee, bu kişi sizin çevrenizde sizi gözlemleyen birisi bu. Yani siz bunu belki ya tanıyorsunuz ya tanımıyorsunuz ama gözleri sizin üzerinizde. Yani etrafı temiz çıkmış tabii ki ama gene de bir düşünmek lazım. Bir de S harfi çıkmış. S ve ha, bu arada arkadaşlar on beş harfi çıkmış. Ayın on beşinde önemli bir şey olabilir. Bu tarihlere dikkat edin. Size öyle söyleyeyim. Bilmiyorum görenler gördü mü? Umarım görmüşsünüzdür. Ayın on beşinde önemli bir şey olacak. Bu tarihlere dikkat edin. Evet sevgili boğalar. Seviliyorsunuz. Evet, bir dahaki yeni hafta açılımında görüşmek üzere. Lütfen dileklerinizi dileyin. Niyetinizi tutun. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda geri bildirimlerinizi bildirin sevgili boğalar. Bir dahaki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.